Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız? Evet, birkaç gün ara verdim yoğunluktan dolayı ama tekrar sizler için bir video ile beraber burada karşı karşıyayız. Tekrar e, bu tılsıma başlamadan önce sizlerden rica ediyorum. YouTube kanalıma beğeni yapın, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki yeni gelecek olan videolardan haberdar olun. Ben de video çekmeye devam edeyim sizler için. Şimdi bana Instagram'dan ve D M'den o kadar çok mesaj geliyor ki ve ben herkese mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca da hızlı cevap veriyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama e, birkaç tane danışanımdan şöyle bir e, istekte bulundum. Hocam lütfen çizim yapmadan, tılsım çizmeden yapabileceğimiz çok kolay ve çok basit bir aşk, bağlama, bu tarz bir e, işlem paylaşır mısınız dediler. Ben de tabii dedim. Bu tarz bir işlemi sizler için paylaşacağım ve birkaç kişiden de böyle bir istek gelince böyle bir işlem için kamera karşısına geçtim. E, şimdi bu işlem e, güçlü bir aşk işlemidir. Eskiden, e, çok çok eskiden bin üç yüz otuz ikili yıllarda e, uygulanan oldukça etkili bir işlemdir bu. Şimdi bu işlemi yapmanız için size şunu söyleyeceğim ama gene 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 söylüyorum. Bakın videoyu sonuna kadar izleyin, üst üste izleyin, tekrar tekrar izleyin ve kesinlikle hata yapmadan, hata yapmadan, e, izleyin. Ondan sonra ara ki yapın ki işleminiz de doğru tutsun. Gene söylüyorum arkadaşlar. Bu tılsımı Cuma gecesi yapacaksınız. Yani bu videoyu yayınladığım gün yapacaksınız. Cuma gecesi saat iki ile dört arası yapacaksınız bunu. Evet. Niye Cuma günü iki ile dört arası yapacaksınız? Çünkü e, bu tılsımın melekleri o saatlerde hizmet veriyor. Her tılsımın ayrı ayrı bir meleği vardır. Ben bunu size daha öncesinde birçok kez anlattım. Evet. Bu tılsım meleği de bu saatlerde. Yok hocam biz bunu perşembe günü yapsak, işte salı yapsak, çarşamba yapsak olur mu? Olmaz arkadaşlar. Şimdi bu işlemi başlamadan önce böyle bir birkaç tane mum yakıyor, yakıyorsunuz ve mümkünse kendi odanızda hiç kimsenin sizi görmediği, kimsenin sizi duymadığı, bilmediği bir ortamda yapacaksınız. Önceki tılsımlar gibi. Bu tılsımı ben bir başkası için yapabilir miyim? Hayır, yapamazsınız. Bunu kendiniz karşınızdaki ilişki yaşadığınız kişi için yaparsınız. Ama bu insan sizi hiç bilmiyordur, platonik aşk yaşıyorsunuzdur, işte yapsak olur mu, o bize bağlanır mı, aşık olur mu, gelir mi? Hayır, böyle bir şey yok, kesinlikle yok.
Yaşadığınız, ilişki yaşadığınız kişiyle sorunlar yaşadınız, ayrıldınız. Ama küçük kırgınlıklar var arada, e, küçük flörtleşmeler yapıyorsunuz veya berabersiniz ama ilgisinden, işte ne bileyim çapkınlıklarından ya da işte ne bileyim sizi beğenmediğinden e, hissediyorsunuz. O zaman bunu yapabilirsiniz. Erkek bayana, işte bayan da erkeğe aynı şekilde bu tılsımı uygulayabilir. Bunu yapmanız için böyle birkaç tane mum yakın ki enerjiniz yüksek olsun. Ben mumların enerjisine her zaman inanıyorum. Ve bir tane gül kokulu bir tütsü. Gül kokulu olması gerekiyor bunun. Bunu yakıyorsunuz ve bunu yaktıktan sonra böyle bir, bir, birkaç saniye içeriye tütsü kokusu dağıldıktan son, sonra e, başlayın. Çünkü tütsülerin enerjisi şart. Böyle biraz gezdirin mumlarınızın üzerinde. Bir tane ben e, bunu böyle obje olarak koydum. Siz altına evinizde kül tablası, alüminyum folyosu, işte ne bileyim tabak vesaire herhangi bir şey de koyabilirsiniz. Bir tane kırmızı mum, daha önce kullanmadığınız bir kırmızı mum olacak. Ve bu kırmızı mumun üzerine kendi isminizi yazıyorsunuz buraya, işte buraya kazıyarak böyle kendi isminizi yazıyorsunuz. Bu tarafına da karşındaki kişinin ismini yazıyorsunuz. İşte bay ve bayan isimlerini bu şekilde böyle kazıyarak yazıyorsunuz. Ben şimdi çizgi atarak gösterdim size. Anne ve baba isimlerine gerek yok yazmanıza. Sadece kendi isimlerinizi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şöyle ben mumun altını yakıyorum erisin ki burada sabit durabilsin diye. Kırmızı mum olmak zorunda. Kırmızı aşkı simge, simgeler çünkü. Yani kırmızım yok işte beyazım var işte e, farklı bir mum. Hayır, kırmızı olmak zorunda. Ve karşıdaki, karşıdaki kişinin saçı, ben temsili bir ip aldım bunu size göstermek için. Karşıdaki kişinin saçını bu şekilde bağlıyorsunuz. Eğer bayana yapılıyorsa, bakın dikkat edin lütfen. Böyle buraya bağlıyorsunuz ipini. Erkeğe yapıyor iseniz, iseniz ki erkeğin saçı bu kadar uzun değil, alıp bağlayamazsınız. Ki tabi bayanın saçı da aynı şekilde bu kadar uzun değil, değil ise onun saçından bir tutam çok az kesebilirsiniz. Mumun üstüne atın buraya böyle, yani şuraya yanan yere böyle bir, çok küçük böyle bir iki kıl parçası olabilir. Buraya atıyorsunuz ve ikinizin fotoğrafları. Buraya bayanın fotoğrafı, bu da işte erkeğin fotoğrafı. Bunları da böyle yaktığım mumun sağlı sollu yanına koyuyorum bu şekilde. Böyle sağlı sollu koyuyorum. Ve daha sonrasında tamamen hissederek, kendimi düşünerek ve karşımdaki kişiyi düşünerek, onunla yaşadığım güzel günleri, yaşayacağım güzel günleri hayal ederek, ederek bu mumu yakıyorum.
Evet, bu şekilde. Ve bu mum yanarken bu mum bitecek. Bitene kadar yakacaksınız bu mumu. Onun için çok büyük bir mum tercih etmeyin. Bu boylarda olsun. Çok da küçük olmasın ki hemen böyle yanıp bitmesin. Ve bu mum yandıktan sonra üzerine koyduğunuz kılla, saç uzun ise etrafına bağlıyorsunuz. Kesinlikle bunu yapın. Diyorsunuz ki işte Havva kızı Ayşe, lütfen bana dön, geri bağlan, beni sev, bana aşık ol, benim aşkımdan başka hiçbir şey düşüneme, sadece beni hisset, beni yaşa, rüyalarında beni gör, benimle uyu, benimle uyan şeklinde böyle istediğiniz şeyleri muma, mumun ateşi yanarken söylüyorsunuz. Defalarca kez söyleyin ya da erkek yapıyorsa bunu. İşte Havva kızı e, Ayşe, lütfen bana dön, bana bağlan. İşte beraberseniz benden başkasını düşüneme, sadece beni sev, gözün benden başkasını görmesin. Mutlu olalım, birbirimize bağlanalım, birbirimizi sevelim gibi e, dileklerinizde bulunuyorsunuz. Yani dediğim gibi yaşamak istediğiniz şeyleri buna söylüyorsunuz ve tekrar söylüyorum, gene bu mum ateşi devam ederken farz edelim yandı ve bitti. Tabii ben mum bitene kadar bu videoyu çekmeyeceğim çünkü oldukça uzun bir zaman sürer. Fotoğrafları bu şekilde bu şekilde kıvırıyorum. Böyle. Küçük vesikalık fotoğraflar olabilir. Ee, büyük olmasını büyük olmasını tercih etmeyin. Çünkü rahatlıkla kıvıramayacaksınızdır bu fotoğrafları. Böyle ikisini şey yapıyorum. Bunu buradan böyle çekiyorum. Ben evimde böyle olan bir tane kabı alıyorum ve buraya bir tane içine, yani düzgün yansın diye bir tane tilak mum yakıyorum. Böyle koyuyorum içine. Ve buradaki kalan, e, sonundaki kalan mumdan kalan şeyi de buraya böyle içine damlatıyorum. Bu şekilde bakın böyle. Yani bittiğini düşüneceksiniz. O saçlar yanacak. Böyle dibinde en kalanı böyle buraya böyle damlatıyorum. Tahta kaşık kullanabilirsiniz. Eliniz yanmayacaktır. Bu da zaten öyle bir benzeri bir şey. Bir şey böyle içine damlatıyorum. Damlattıktan sonra yapmış olduğum kişinin fotoğraflarını alıyorum elime. İkisini böyle iç içe koyuyorum. İkisini böyle iç içe koyuyorum ve koyduktan sonra diyorum ki bu gece beni rüyanda gör. Sabah benim ateşimle uyan. Bu mum ateşinde yanar gibi, yanmış gibi benim ateşimle, benim aşkımla yan diyerekten burada bu fotoğrafı yakıyorum. Bu şekilde.
Böyle fotoğrafları yakıyorum. Evet. Böyle fotoğrafların yanmasını bekliyorum. Yanacaktır. Ben gene içinde böyle bir kırmızı mumu yakıyorum. Dediğim gibi aşkı simgeler kesinlikle kırmızı olmak zorunda. Ve daha so- daha sonrasında bu yandıktan ve bittikten sonra bu yanmış olan fotoğrafı evimin camından aşağıya serpiyorum uçsun diye. Kalan bu tütsünün e, şeylerini de, tozlarını da, ki tütsü bitmemiş olacak sizin işleminiz bitene kadar. Biterse yeni tütsü yakın lütfen. Üzerine koyuyorum böyle tütsüyü de burada yakıyorum ki bu tütsünün kokusu da enerjisi de buna geçsin. Evet, bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi oldukça basit, çizim olmadan yapabileceğiniz bir işlem. yüzde yüz etkili ve tesirli bir işlemdir. Yeter ki inanın, kalbinizi bozmayın. Kesinlikle olur mu olmaz mı, işte hocam biz yapıyoruz niye olmuyor, deniyoruz defalarca işlem deniyoruz olmuyor. Hayır arkadaşlar, olur, olacak. Ama lütfen gene söylüyorum, önceki videolarımda da söyledim. Bunu yaptım, iki gün sonra başkasını yapayım. Bir gün sonra başkasını yapayım. On gün sonra başka. Hayır, yapın ve bekleyin. Sabredin, sabırla bekleyin. Ve gene söylüyorum, medyumlara lütfen para kaptırmayın arkadaşlar. İstediğiniz işlemler varsa sorunlarınızı bana Instagram adresimden, Instagram'ımı takip ederek D M'den yazabilirsiniz. Mümkün olduğunca cevap veriyorum. Herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, beğenme yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.